Merhaba arkadaşlar. Burada üç mafsallı bir kemerin üzerine etki eden iki tekil yükün etkisinde kemerin A ve C mesnetlerinde ortaya çıkan tepkilerle yine kemer üzerindeki D noktasında yer alan D noktasında yer alan bir kesitteki e, tepki momenti soruluyor. Ne kadar diye. Şimdi burada A ve C sabit mafsal mesnetler ve burada A ve C sabit mafsal mesnet olması nedeniyle A ve C'de yatay ve düşey doğrultuda ikişer tane kuvveti olacak. Yani sistem üzerinde toplam dört tane tepki kuvveti olacak. Bunları ilk önce bir gösterelim. Şimdi tepki kuvvetlerimiz bunlar. Bunları biz tabi tepki kuvvetlerini rastgele yönüne de gösteriyoruz. Sonuçta eksi çıkarsa yönünü değiştiririz. Şimdi burada C noktasına göre moment alarak A eksi bulabiliriz. Burada dört tane bilinmeyen var görünüyor ama A X ve C X'in doğrultuları A C doğrusu üzerinde olması ve moment alınan C noktasından A X'in ve C X'in geçmesi nedeniyle A X ve C X'in momenti aynı zamanda C'nin de doğrultusu yine moment alınacak olan noktadan geçtiği için e, burada hani dörtten yani dört tane bilinmeyen olması bizim için bir problem teşkil etmez. Rahatlıkla A Y'yi veya işte A'ya göre moment alarak C Y'yi veya C'ye göre moment alarak A Y'yi bulabiliriz. Tek bilinmeyen içerecek şekilde bir denge denklemi oluşturabiliriz. Buna göre C noktasına göre moment alarak A Y tepki kuvvetini bulalım. Toplam moment C eşit sıfırdan, onu bir yazalım. Toplam moment C eşit sıfırdan şunu yazabiliriz. A Y'nin C noktasının etrafında sistemi çevirmesi pozitif bir moment oluşturacaktır. Dolayısıyla A Y çarpı uzaklık C'ye olan mesafe yirmi metre. Burada bizim kemerimiz yarım çember şeklinde olduğu için yani yarıçapı on metre olan bir çember oluşturuyor. Dolayısıyla A Y'nin C'ye olan mesafesi yirmi metre olacak demektir. yirmi kilonewton kuvvetin momenti eksi momenttir. yirmi kilonewton çarpı uzaklık bakalım on sekiz metre. C olan mesafe. otuz kilonewtonluk kuvvet de negatif yönde bir moment veriyor. Saat birinin tersinde çünkü sistemi çevirmeye çalışıyor. Eksi otuz kilonewton, uzaklığımız yedi metre. Başka moment alacağımız bir kuvvet yok. Eşit sıfırdan. Buradan A Y'yi yirmi sekiz buçuk kilonewton olarak buluruz.
Sonuç pozitif olduğuna göre A Y'nin yönü doğru demektir. Toplam düşey kuvvetin sıfır eşitliğinden de C'yi bulabiliriz rahatlıkla. Toplam F Y eşit sıfırdan yukarıda saat ibne yönü pozitif aldığımız gibi belirtelim moment alırken. Toplam F Y eşit sıfırdan yukarı doğru yönü pozitif alalım F Y'de. Bakalım A Y'yi bulduk. Onu belirtelim. A Y yirmi sekiz buçuk kilonewton. Yukarı doğru yirmi sekiz buçuk kilonewton bu. Eksi yirmi. yirmi yirmi kilonewton yukarıdan aşağı çünkü. Eksi otuz. O da yukarıdan aşağıya. otuz kilonewtonluk kuvvet. Eksi artı C Y eşit sıfır. Buradan da C Y eşit yirmi bir buçuk kilonewton yapar. Sonuç pozitif. Demek ki yönü yukarı doğru almış olduğumuz yönde doğru bir yön demektir bu da. Şimdi e, diğer bilinmeyenlerimiz A X ve C X olacaktır. Bunun için şöyle yapıyoruz. Şimdi B'de bir mafsal var, görüyorsunuz yukarıda. Biz mafsalın olduğu yerden sistemi alıp ikiye ayıracağız. İster sol tarafın ister sağ tarafın dengesini inceleyerek biz e, C X'i veya e, A X'i bulabiliriz. Şimdi B mafsal olduğu için B mafsallar biliyorsunuz kuvvet taşıyan elemanlardır. Moment taşımazlar. Dolayısıyla mafsaldan ayırdığımız zaman sistemi B'den yani ayırdığımız zaman burada bir iç tepki momenti gösteremeyeceğiz. Çünkü burada moment olmayacaktır, sıfır. Burada sadece normal kuvvet ve kesme kuvveti gösterilebilir. Bunu da size gösterelim. Ayrılmış şeklini. Bizim amacımız şu anda C X veya A X'i bulmak. Sistemin bir tarafının dengesini incelemek bizim için yeterli olacaktır. Burada sistemi ayırmadan önce şunu söyleyebiliriz tabii ki toplam yatay kuvvetin eşitliğinden. E şöyle diyelim isterseniz. O denklemi de bir yazalım burada isterseniz. Toplam F X eşit sıfır dediğimiz zaman sistemi daha ayırmadan şunu söyleyebiliriz. A X sağa doğru artı eksi C X var. Sağ, çünkü sol tarafa doğru C X'in yönü eksi. E buradan eşit sıfırdan A X C X'e eşit olacaktır. Biz sistemi ayırdığımız zaman ise sağ tarafı inceleyelim, ise sol taraf dengesini inceleyelim. E, C X ve A X'in birisini bulduğumuz zaman diğerini bulmuş oluruz demektir. Buna göre tercih bizim. Yani B mafsalının sistemi ay-, ay-, ayırdığımız zaman ikiye istediğimiz tarafın dengesini inceleyerek sonuca gidebiliriz. Buna göre ben daha önce hazırlamıştım. E, aşağıdan E, şunu alalım. Yukarıya taşıyayım. Hani kolay görmeniz açısından. Şöyle yapalım. Zaman kazanmak için böyle yaptım arkadaşlar. Çünkü çizdiğimiz zaman e, zaman kayboluyor bayağı. Şöyle sağ tarafını aldık arkadaşlar. B mafsalının. Şimdi şöyle yapalım ya da yukarıda alabiliriz. Şunu kaldırayım. Bunda bir işimiz yok artık. Şunu yukarıya alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada e, biz B noktasına göre moment alırsak e, yine gösterir. Dediklerimizi şekil üzerinde tekrar edelim isterseniz. Şöyle yapalım. Şimdi B mafsalını görüyorsunuz. B mafsalının bulunduğu yerde bir normal kuvvet gösterdik. Yüzeye dik olan bir kuvvet. Tabi basınç şeklinde bir kuvvet göstermiştir bu. Bir de B mafsalında yine görüyorsunuz yukarıdan aşağı doğru olan bu iki yüzeyi kesmeye çalışan bir kuvvet. Ama bir moment yok dikkat ederseniz. Genel olarak bir kiriş kestiğimiz zaman biliyorsunuz kesitte normal kuvvet, bu kesme kuvveti bir de döndür eğilme momenti gösteriyorduk. Onu biliyorsunuz. Bu mafsal moment taşımadığı için e, moment sıfır olduğu için bunu hiç burada göstermiyoruz. Anlamsız olur yoksa. Şimdi biz e, diyelim neyi bulmak istiyoruz? C X'i bulmak istiyoruz değil mi? C X'i. C'yi zaten biliyoruz. Şöyle yapalım. Evet. C'yi bulduk. Onu yazalım buraya isterseniz. C'ye yirmi bir buçuk kilonewton. Şu. B'ye göre moment alırsak e, B X ve B'den kurtulmuş olacağız. E, dolayısıyla toplam moment B eşit sıfırdan toplam moment B eşit sıfırdan hemen C X'i bulabiliriz. Sağ yönünü yine pozitif kabul edelim. E, otuz kilonewton saat ilerinde çeviriyor sistemi. B noktası etrafında otuz kilonewton çarpı üç metre mesafe. C'nin momenti eksi C'ye yani yirmi bir buçuk çarpı yirmi bir buçuk kilonewton çarpı uzaklık on metre. B olan mesafe yatay mesafe on metre. Bir de C X'imiz var. Saat ipinin yönünde çeviriyor sistem noktası etrafında. Artı C X. Onu bulacağız zaten. Uzaklıkta yarıçap kadar, yani on metre. Eşit sıfır. Buradan hemen C X'i bulabiliriz. C X buradan da C X eşittir on iki buçuk kilonewton çıkar. Sonuç pozitif, demek ki almış olduğumuz yön doğrudur C X için. Yani sola doğru bir kuvvet C X. Dolayısıyla artık A X de buna eşit olduğunu biliyoruz zaten. A X eşit, bir yukarıda belirtmiştik biliyorsunuz şuradan. A X C X'e eşit. Buradan da A X'in hemen aynı zamanda on iki buçuk kilonewton olduğunu söyleyebiliriz. O da tabii ki sağda olan bir kuvvet A X'te. Bu şekilde mesnet tepkilerini bulduk. Eğer bize bağ kuvvetlerini sorulmuş olsalardı, yani B, B mafsalındaki kuvvetleri bulun deselerdi bize, o zaman toplam yatay kuvvetlerinin eşitliğinden mesela toplam F x eşit sıfırdan B artı B x eksi C x eşit sıfırdan B x zaten C x eşit görünüyor zaten. Bunu biliyoruz. Toplam düşey kuvveti sıfır eşitliğinde e, eksi B'ye yukarıdan aşağı kuvvetler eksi olmak kaydıyla, aşağıdan yukarıda kuvvetler pozitif olmak kaydıyla eksi B'ye eksi otuz artı C'ye yani artı yirmi yedi buçuk eşit sıfır deyip buradan da B'yi bulabilirdik. Eğer B mafsalındaki kuvveti bizden istemiş olsaydı. Biz de e, burada soruda mesnet tepkileri, yani A X, A Y, C X ve C Y ne kadardır e, bize sorulmuştu. Bir de ayrıca şuradaki D noktasındaki moment ne kadar diye bize sorulmuştu. C X'i yazalım burada. C X on iki buçuk kilonewton burada görünüyor zaten. Bundan sonraki aşamada artık kemeri D noktasından kesip D noktasındaki tepki momenti, ortaya çıkacak olan tepki momentini hesaplamak olacaktır. Bunu da hesaplayalım. Evet, burada tam D noktasından kemeri kestiğimiz zaman, yani şöyle bir kesit aldı, keselim burayı böyle. Şöyle kestiğimiz zaman buradaki iç tepkileri göreceğiz. Tabii buradaki iç tepkilerimiz normal kuvvet, kesme kuvveti bir de moment olacak tabii ki. Şu doğrultuda şunu biraz daha şöyle açalım. Evet. Şöyle yapalım. Tam şurada Böyle bir normal kuvvetimiz olacak. Aslında bu normal kuvveti çift gösterdik ama burada geç görüneni gösteriyorum. Bası şeklinde. Şöyle bir kesim kuvvetimiz olacak. Bir de şekil üzerinde gösterdiğimiz maviyle belirttiğimiz şu moment ortaya çıkacak. M D momenti. D noktasında kesim için sistemi indiste de tabii ki D o şeklinde olmuş oluyor. N D, V D ve M D. Sağ tarafta kesip aldığımız, ayırdığımız parçayı görüyoruz. Biz bunun dengesini inceleyeceğiz. Burada bizim bilmemiz gereken uzaklıklar var tabii ki. Şimdi bu yarım çember biliyorsun. Yarım daire, yani yarım daire şeklinde, yarım çember diyeyim daha doğrusu, daire şeklinde bir çember ama yarım çember. Dolayısıyla yarıçapı on metre. Ee, biz buradan rahatlıkla şu D noktasına göre moment alarak, D'ye göre moment alarak, şurası D noktamız tabii ki. Ee, neyi bulabiliriz? M D momentini bulabiliriz. Çünkü C ve C'yi daha önce bulduk. Burada uzaklıklar, bir uzaklık lazım. X uzaklığını bizim biliyor olmamız lazım. Şimdi bunu da buradaki dik üçgende faydalanıp bulabiliriz. Şöyle. Şimdi yarı çap on metre biliyorsunuz. Dolayısıyla şu mesafeyi şu dik üçgeninden faydalanıp bulabiliriz tabii ki. Ee, ne olur burası? Yükseklik beş metre. Buradaki üçgenin yüksekliği beş metre. Dolayısıyla hipotenüsün karesinde yüksekliğin e, karesini çıkartırsak, yani yüz eksi yirmi beş kök yetmiş beş yapar. Tabii ki. X mesafesi de nasıl bulunacak? Yarıçaptan, yani on metreden kök yetmiş beşi çıkartmakta bulacağımız X mesafesi o moment alırken bize lazım olacak. Burada toplam moment D eşit sıfır dersek, yani kestiğimiz noktaya göre moment alırsak, şöyle yapalım. Toplam moment D eşit sıfırdan. Sade bir yönü pozitif alalım arkadaşlar yine. Evet. Buna göre hangi kuvvetlerin momentleri var bir bakalım. Ee, eksi M D saatin tersinde olduğu için M D eksi M D yazdık.
C X'in momentini yazalım. O da artı M artı C X yüksekliği ne kadar? beş metre, yani on iki buçuk kilonewton C X, çünkü D noktası etrafında sistemi, sistemin parçasını saat ipi yerinde çevirdiği için pozitif momenti verecek. on iki buçuk. D olan düşey mesafe ne kadar? beş metre. Onu görüyoruz zaten. C Y'nin momenti. C Y'nin momenti saat ve tersi yönünde olan bir momenti. Çünkü C Y D noktası etrafında sistemi saatlerin tersi yönünde sistemin parçasını saat ipliğinin tersi yönünde çevirmeye çalışıyor. Onun için eksi momenti verecek. Görüyorsunuz. yirmi bir buçuk kilonewton C Y. Ee, X mesafesi. X mesafesi de on metreden kök yetmiş beş metreyi çıkartmakta bulacağımız değer oluyor. Yani şurası X olmuş oluyor. Onu görüyorsunuz zaten. Eşit sıfır. Başka moment alacak olan bir kuvvetimiz yok. Buradan M D'yi rahatlıkla yazabiliriz. M D hesaplarsak otuz üç nokta altı yüz doksan beş kilonewton metre çıkar. Evet. Sonuç pozitif çıktı. Demek ki M D'nin B T'nin yönü doğru demektir. Şekil üzerinde, kesit üzerinde. Yani M D'nin yönü şekilde belirtildiği gibi şu yönde. Onu biliyoruz zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.